Evet, Harry Potter dizisinin çekimleri başlar başlamaz setten haberler ve fotoğraflar da gelmeye başladı. Ve gelen ilk fotoğraflar, gerçekten ağzım açık baktım. Çok güzel görünüyorlar. Öncelikle bunu söylemem lazım. Harry'e yani gerçekten bayıldım. Bakın ağlayacağım. Tüylerim diken diken oldu. Kolumda benim Harry dövmesi var ya. Jim Kay'in Harry çizimi. Ve benim kafamdaki Harry tam olarak böyleydi. O yüzden bunu dövme yaptırdım zaten. Yani bu çizimi görür görmez dövme yaptırmaya karar vermiştim. Ve şu an daha önceki yayınlanan Harry fotoğrafı böyle hissettirmemişti. Dominic'in diğer fotoğrafı böyle hissettirmemişti. Ama o kadar Harry gibi görünüyor ki. Ee, durun sırayla geleceğiz. Hepsini konuşacağız. Diziden o kadar fazla ve hızlı haber geliyor ki bu videoyu çekerken bile yeni haberler gelmiş olabilir. Paylaştığımda yeni haberler gelmiş olabilir. Ben olabildiğince hızlı şekilde derleyip toparlayıp sizlerle paylaşıyorum. O yüzden şimdiden söyleyeyim, beni takip etmiyorsanız takip etmeyi, Instagram'da da takip etmeyi unutmayın. Şimdi bu videoda setten sızan fotoğrafları, setten gelen haberleri ve H B O'nun kendi yayınladığı fotoğrafları bir inceleyeceğiz. Önce setten sızan fotoğraflarla başlayalım istiyorum. Çünkü çok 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 güzel görünüyorlar. Ve bize diziye dair ne bekleyeceğimizi çok güzel gösteriyor. Sızan fotoğraflar Felsefe Taşı'ndaki hayvanat bahçesi ziyareti sahnesinin çekimlerinden sızan fotoğraflar. Fotoğraflarda Dursley ailesi ve Harry'i görüyoruz. Petunia, Vernon ve Dudley'i görüyoruz. Önce Petunia ve Vernon'dan başlayalım. İnanılmaz genç görünüyorlar öncelikle. Alıştığımız Harry Potter hikayesindeki filmlerdeki görüntüden çok daha genç görünüyorlar. Ama hikayede aslında bu yaştalar. Yani kitaba çok uygun yaşları. O yüzden daha genç olmuşlar diye düşünmeyin. Aslında kitaba çok daha sadık bu açıdan. Harry Potter kitaplarında hikaye doksanların başlarında geçiyor. Ve sızan fotoğraflara baktığımızda da kostümlerin inanılmaz derecede doksanlar modasına uygun olduğunu görüyoruz. Petunia'ya baktığımızda açık pembe pantolonu, beyaz tişörtü, çizgili hırkası ve kocaman güneş gözlükleri, kabarık saçlarıyla, saçlarına ayrıca değineceğim. Gerçekten doksanlardan fırlamış gibi görünüyor. Buna sadık kalmaları bence çok önemli. Çünkü İnsanlar zaten dönem işlerini sever. Stranger Things'e bakın. Nostaljik hisseder ve zaten sever. Harry Potter filmleri biraz daha doksanların sonu, iki binlerin başı gibi görünen kıyafetler bence. E, doksanlardan birazcık yavaşça çıkıyordu. Bunlar ise bayağı doksanlarda geçiyor hikaye ve bence çok güzel görünüyor. Harry Potter kitaplarında yine Petunia sarışın e, tasvir ediliyordu. Filmde bu değişikliği yapmışlardı. Bence bu gibi detaylar aslında çok önemli değil. Yani burada ben, biz Petunia'yı kahverengi saçlı görseydik de ben bunu eleştirel bir yerden yaklaşmazdım. Evet, bu bilgiyi verirdim. Kitapta böyle ve dizide böyle yapmışlar diye bilgi verirdim. Ama uymam yani çok çok e, hayati değişiklikler değil bence. Zaten seride yani çok büyük hayati değişiklikler var yani. Birazcık kibar bir çift gibi görünüyor. Ama henüz bunlar fotoğraf. Oyunculuklarını bilmiyoruz yani. Gerçekten çok sinir bozucu bir çift olabilirler.
Ve olacaklar da ve bunlardan nefret edeceğiz yani. Hiç sevmediğimiz karakterler olacaklar. Ama şu an gerçekten çok tatlı görünüyorlar. Ee, Vernon'a baktığımızda ise fırça gibi bir bıyık. Tam kitapta bahsedilen gibi. Fotoğraflar paylaştıktan sonra ben de Instagram'da paylaşıp sizin yorumlarınızı da alıyorum. Ee, Birçok kişi yani çok beğenmiş tüm fotoğrafları. Ama herkes Vernon'la ilgili biraz daha şişko olsaydı yazmış. Şimdi aslında Harry Potter kitaplarında Vernon için iri yarı kalıplı bir adam diyor. Ve aslında baktığımızda bu karakter de iri yarı duruyor. Yani öyle çok sıska duran bir karakter değil. Birkaç fotoğrafını paylaşmışlar. Hatta bir fotoğrafında baya böyle hantal da görünüyor. Ama şimdi Harry Potter filmlerinde gördüğümüz Vernon o kadar e, akılda kalıcı derecede şişmandı ki ister istemez insanlar kıyaslamaya giriyor. Evet, biraz daha belki iri olabilirdi. Ama e, makyajla yapacakları da bunu bence böyle kalması çok daha iyi. Vernon'da böyle bir tane polo yaka desenli şört giymişken görüyoruz. E, o da gözlük takıyor. Bıyığı gerçekten yani fırça gibi bir bıyığı var ve bu kitapta çokça bahsedilen bir detayıydı görüntüsüne dair. Bence Petunia da Vernon da çift olarak çok güzel duruyor. Ama Dursley ailesine dair daha güzel duran bir şey varsa Dudley. Yani size kitaptan bir kısım okuyacağım. Dudley annesiyle mutfağa girdiğinde Harry tavada yumurta yapmaktaydı. Vernon enişteye çok benziyordu Dudley. Kocaman pembe bir yüzü vardı. Boynu yok gibiydi. Gözleri ufacıktı, suluydu, maviydi. Sarı saçları toz toparlak kafasına yapışıyordu. Okuyacağım cümle esas şurası. Petunia teyze onun bir bebek meleğe benzediğini söylerdi hep. Harry ise peruk takmış bir domuza benzediğini söylerdi. Peruk takmış domuza benziyor. Ya İnanılmaz güzel. İnanıl ya muhteşem görünüyorlar. Muhteşem görünüyorlar. Aile olarak, aile olarak yan yana inanılmaz güzel görünüyorlar. Dursley'lerde birazcık sıradan olmanın kibri var ya, yani iyi başarılı bir aile olmanın kibri var onlarda. Şimdi bu fotoğraflardaki kostümler çok gündelik kostüm. Hafta sonu hayvanat bahçesine ziyaret ederken giydikleri kostümler. Belki yani günlük hayatlarındaki kostümlerde biraz daha ciddi giyinirlerse bence çok daha kibirli görünürler. Şu an çok sevimli de tatlı da görünüyorlar. Dudley'nin kostümlerine bayıldım. Çünkü tam doksanlar zengin çocuğu gibi giyinmiş. Çok güzel bir eşofman üstü var. Kolunda yine bir saat takılı. Ve hemen oradan Harry'e geçersek de Harry'nin üzerinde de Dudley'nin eski e, sweatshirt'ünü görüyoruz. Harry o kadar tatlı görünüyor ki, o kadar tatlı görünüyor ki yani benim kafamdaki Harry de hep böyle, bence Harry çok tatlı ve akıllı birisi. Ee, o yaştaki akıllı çocuklarda hep böyle etrafını e, anlayan ve yargılayan bir bakış vardır ya. Yani Harry'de bence o çok var. Bence sadece bu fotoğraflar bile Harry'deki bu hissi çok iyi yansıtıyor. Ben yani çok beğendim. Performansını görmek için, yani video olarak görmek için Harry'nin performansında sabırsızlanıyorum yani. Umarım umarım çok güzeldir. Gerçi yani oyunculuğundan şüphem yok yani, seçildiyse role zaten. Bir detaydan daha bahsedeceğim. Filmde bu sahneyi çok kısa görüyoruz aslında. Ama burada aslında Dudley'nin yanında bir arkadaşı da var, Piers. Uzun yıllar boyu Dudley ile arkadaşlık yapan bir karakter. Bir bilgi, aslında biz Zümrüt Anka Yoldaşlığı filmde Piers karakterini Dudley'nin yanında görüyoruz. Dudley'nin çetesiyle birlikteyken görüyoruz. Harry'e sataştıkları sahnede arkada Pierce'i görüyoruz. Ama önceki filmlerde hiç buna dair bir şey görmedik. Ama sızan fotoğraflarda hemen Dudley'nin yanında aynı sarışınlıkta, aynı derecede güzel bir eşofman üstüyle Pierce'i de görüyoruz. Hatta bu sahnede dondurma yiyordu karakterlerimiz. Ve hatta dondurmacı Harry'e de sorduğu için Dursley'ler Harry'e de dondurma almak zorunda kalıyordu. Bu sahnede karakterleri dondurma tutarken de görüyoruz. Hatta Vernon'un bıyığına dondurma bulaştığını bile görüyoruz. Her ince bir detayı düşünüyorlar. Çok güzel olacak dizi, bakın çok güzel olacak. Dudley e, iri bir çocuk farkındaysanız, yani diğer yetişkin insanlarla neredeyse aynı boyda. İri kıyım bir çocuk seçmişler. Çünkü hikayede de aslında öyle yani. Zaten Dudley'nin büyük kıyafetleri Harry'e giydiğinde sanki bir fil derisi giymiş gibi büyük oluyordu. Bunları bence çok iyi gösterecekler. Ee, kostümlerin fotoğrafı var bir tane. Rengarenk kostümler görüyoruz. Bunların çoğu muhtemelen Petunia'nın kostümüdür. Gerçekten doksanlar gardırobu var karşımızda Petunia'nın. Ee, yara izi bu arada diğer fotoğraftakinden çok daha iyi durumda. Şimşeği daha belirgin görüyoruz. Harry'nin saçı yamuk yumuk kesilmiş. Bu da kitaplarda yer alan bir detay aslında. Dış mekan sahnelerindeki çekimler ister istemez daha kolay sızan çekimler. Mesela gelen haberlerden bir tanesinde İngiltere'de bir sokakta doksanlardan kalma onlarca araba yerleştirilmiş sokağa ve söylentiye göre, artık bu söylentilerin çoğu doğru çıkıyor bu arada. Söylentiye göre kitaptaki sütçü sahnesi burada çekilmiş. Burada kafamı karıştıran bir şey var sadece. Normalde Privet Drive, Dursley'lerin yaşadığı mahalleyi stüdyoya inşa ettiler. Kocaman, kocaman bir mahalle yaptılar. Sütçü sahnesini neden başka bir sokakta çektiler bilmiyorum bunu. Ee, yine Hedwig'in fotoğrafı sızdırıldı. Evet, düşününce beyaz baykuş. Harry Potter serisinde bile Hedwig birden çok kez değiştiriliyor. Ama çok tatlı. Yani buna yani Harry Potter serisine dair en ufak bir şey görmek bu dünyada bu kadar vakit geçirmiş bizleri çok mutlu ediyor yani. Evet, filmdekinin neredeyse aynısı bir baykuş ama bunu görmek beni mutlu ediyor. Ne yapayım? Ediyor yani. Et, ediyor. Edecek de. Çok mutluyum yani gerçekten. Başka gelen söylentilerden bir tanesi, Voldemort karakteri aslında seçildi ama sürpriz olması için H B O açıklamama kararı aldı. Doğru olabilir, elbette doğru olabilir. Bence açıklanmaması ve sürpriz kalması iyi ama bunu birinci sezon finaline kadar gizleyebileceklerse iyi. Yani sızacaksa siz açıklayın daha iyi. Quirrell sarığını kaldırdığında Voldemort'u ilk kez orada görecek olmamız ve mesela Cillian Murphy'yi görecek olmamız hepimizi çok mutlu eder, çok sevindirir. Sızacaksa da siz söyleyin, bekletmeyin bizi o kadar. Bir de Hagrid'in fotoğrafı yayınlandı. H B O Max bunu kendisi yayınladı. H B O bize iki fotoğraf verdi yani diziden tanıtım malzemesi olarak bir Harry'nin fotoğrafını, bir de Hagrid'in fotoğrafını verdi. Harry'nin aslında sette nasıl göründüğünü ve fotoğrafta öyle görünmüyor yani fotoğraftakiyle setteki farklı görünüyor birazcık. Fotoğraf aslında Harry'nin fotoğrafı çok profesyonel duruyor ve ister istemez bu da A I gibi duruyor birazcık. Şimdi Hagrid de bence öyle görünüyor. Ee, Hagrid'in fotoğrafını gördüğümde ilk düşündüğüm şey şu ana kadar bu diziye dair Karşılaştığım en az sevdiğim şey Hagrid'in fotoğrafı oldu. Nick Frost bence iyi bir Hagrid olacak ama bizle paylaştıkları Hagrid bence çok düzgün duruyor. Yani saçları çok muntazam duruyor. Birazcık aslında Hagrid cosplay yapıyormuş gibi hissettirdi bana. Robbie Coltrane'in Hagrid'inin cosplay'iymiş gibi hissettirdi. Çünkü kostüm de inanılmaz derecede benziyor. Evet, yani böyle tasvir ediliyor kostümü. Böyle olması gerekiyor. Bunlar ben kesinlikle hemfikirim. Ama mesela biraz daha saçın dağınık, mesela saçın sakalı birbirine karışmış beklerdim. Burada sadece uzun ve uzun saçlı ve uzun sakallı duruyor. Birbirine karışmış gibi durmuyor. Ama kitaplarda Hagrid biraz daha böyle yarı dev, öz bakımı birazcık önemsemeyen birisi, yap, yapmayan birisi. Birazcık şey gibi duruyor. Ateş Kadehi filminde hatırlarsınız. Hagrid Madame Maxim'le e, date'e çıkacağı zaman saçını tarıyordu ya. Birazcık çok muntazam duruyor. Ama şimdi Harry'nin yayınlanmış fotoğrafına baktığımda da o da çok muntazamdı. Ama set dizdeki öyle değil, setteki öyle değil. Ve bu çok güzel bir şey. O yüzden acaba set fotoğrafı olduğu için mi bu kadar muntazam, üzerinde oynanmış, düzenlenmiş, çok düzgün bir fotoğraf çünkü. Umarım dizide biraz daha böyle saçı sakalı birbirine karışmış, böyle pejmürde bir Hagrid görürüz. Biraz daha tercih ederim. Öyle görmeyi tercih ederim. Çok heyecanlıyım. Ben bu yani çok çok mutluyum. Ben hakikaten bu arada yani neredeyse on yıl oldu ben bu kanalda Harry Potter üzerine içerik üretiyorum. Ondan öncesi var. Bu kanaldan öncesi var. Hep hayatımın bir parçasıydı ve çok hakikaten kamera arkasında da, yani sizle paylaşmadığım kısımda da diziye dair en ufak şey geldiğinde gözüm doluyor, mutlu oluyorum, heyecanlanıyorum. Hemen arkadaşlarımla paylaşıyorum, gruplara atıyorum, sizle paylaşıyorum. Çok heyecanlandırıyor beni. Çok mutluyum gerçekten. Ee... Sadece çok var. Ne yapacağız? Nasıl bekleyeceğiz şimdi bu kadar? Of! Nasıl bekleyeceğiz? iki bin yirmi yediye kadar. Gerçi bu gidişle her şeyi sızdırıyorlar. Biz var ya, o birleştirir diziyi izleriz kafamızda. Bence çok güzel olacak valla. Ee, heh, bir söylenti de şeydi. İlk sezon, ilk iki sezon altı bölüm olacak diyorlardı. Ee, sekiz olarak açıkladılar. Hala resmi bir açıklama yok yani. Ama söylentiyi <laughs> düzelttiler. Ee, şimdi dizide çok kişi çalıştığı için böyle bilgiler sızar zaten. Mecburen sızar yani. Neyse, zaten belki yarın, belki yarından da yakın diziden yeni haberler geleceği için ben sizle paylaşmaya devam ediyor olacağım. Bu hafta Arda ile birlikte çektiğimiz Potter Saati'nin Harry Potter dizi özel bölümü gelecek. Orada da biraz diziyi konuşuyor oluruz zaten. Ee, o zaman sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.